Komşu ülkelerin hükümetleri ve kiliseleri Ukrayna, Donbas ve Lugansk Halk Cumhuriyeti'nden gelen mültecilere ev sahipliği yapmaya ve onlara yardım etmeye hazır olduklarını söyledi.
Komşu ülkelerin hükümetleri ve kiliseleri Ukrayna, Donbas ve Lugansk Halk Cumhuriyeti'nden gelen mültecilere ev sahipliği yapmaya ve onlara yardım etmeye hazır olduklarını söyledi. Rusya Ortodoks Kilisesi'nin Yardımlaşma ve Sosyal Hizmet Departmanı, Donbas'tan gelen mültecilere insani yardım için Rostov Episkoposluğu'na yaklaşık on iki bin dolar bağışta bulundu. Maddi yardımlar, yiyecek, hijyen malzemeleri ve kırtasiye gibi temel ihtiyaçlar için harcandı. Bağışlar geçici barınma merkezlerinde ve episkoposluğa ait insani yardım merkezinde dağıtılıyor. Rusya'daki bazı episkoposluklar da mültecilerin barınma, beslenme ve giyinme ihtiyaçlarını karşılamaya hazır olduklarını açıklarken din adamları dua çağrısında bulundu. Romanya'daki başepiskoposluk mültecilere yiyecek, giyecek ve diğer ihtiyaçların yanı sıra barınma konusunda da destek vermeye hazır olduğunu duyurdu. Din adamları ise ruhsal hizmette bulunmaya hazır. Ukrayna sınırına yakın olan Maramureş Episkoposluğu da mültecilere destek vereceğini açıkladı. Yunanistan'da kilisenin kar amacı gütmeyen Coexistence örgütü, Kutsal Sinod tarafından istenmesi ve onaylanması halinde mültecileri kabul etmeye ve yardımda bulunmaya hazır olduğunu belirtti. Finlandiya'daki Ortodoks Kilisesi'nin çeşitli kuruluşları Ukrayna'daki mağdurlara yardımda bulunmak üzere bağış topluyor. Polonya Ortodoks Kilisesi kiliselerinde Ukrayna'da barışın sağlanması için dua edildiğini duyurdu. Metropolitan Hazretleri Alexander, Letonya'daki tüm kiliselerde kutsal ilahi liturji sırasında sunulacak özel duaları kutsadı. Ukrayna'daki tüm episkoposluklar ve manastırlar barınma ihtiyacını karşılayarak kapsamlı insani yardım hizmetinde bulunuyor.